Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere inşallah. Sevimli, hoş, birçok yerde kullanabileceğiniz bir model olacak inşallah. 3 numara şiş kullanacağım modelimi anlatırken. Modelimiz 6 ve 6'nın katları artı 1 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ben Himalaya'nın Bebelux ipini kullanarak modeli size anlatacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 ilmek üzerinden anlatmaya çalışacağım modeli. Bu arada ben birkaç sıra lastiğimi de ördüm. Arka sıradan modeli kurmaya başlayacağımız için arka sıradan örmeye başlayacağım. Öncesinde eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buyurun beraber başlayalım o zaman. Evet. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Dediğim gibi arka sıradan modelimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. 19 ilmek üzerinden anlatıyorum. 6 ve 6'nın katları artı 1 ilmekten oluşuyor modelimiz. Arka sırada ilmekleri ters öreceğim. Fakat iki kere dolayarak örüyorum. 1. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra birinci ilmeğimi iki kere dolayarak ördüm. Yine iki kere dolayarak ikinci ilmeğimi de ördüm. İki kere dolayarak üçüncü ilmeğimi de ördüm. İki kere dolayarak dördüncü ilmeğimi de ördüm. Ters örüyorum bu arada ilmekleri arkadaşlar. İki kere dolayarak beşinci ilmeğimi de ördüm. Arada bir tane normal ters örüyorum. Tekrar iki kere dolayarak birinci ilmeğimi ördüm. İki kere doladım. İkinci ilmeğimi ördüm. İki kere doladım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. İki kere doladım. Dördüncü ilmeğimi ördüm. İki kere doladım. Beşinci ilmeğimi ördüm ve arada bir tane normal dolamadan normal ters örüyorum. Yine iki kere dolayarak birinci ilmeğimi ördüm. İki kere doladım. İkinci ilmeğimi ördüm. İki kere doladım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. İki kere doladım. Dördüncü ilmeğimi ördüm. İki kere doladım ve beşinci ilmeğimi ördüm. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka sıradaki ilmeklerimizi hep bu şekilde tamamladık. Kenar ilmeğinden sonra 5 tane ters ördüm fakat 2 kere dolayarak hepsini ördüm. Arada bir tane normal ters ördüm. Yine 5 ilmek dolayarak 2 kere dolayarak ters ördüm. Arada bir tane normal ters ördüm. 5 ilmek 2 kere dolayarak ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi ön sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Hep iki kere doladığımız ilmeklerimiz var. Bunların katlarını açıyorum.
Doladığım ilmekleri açıyorum bu şekilde. Bakın 5 tane ilmeğimi bu şekilde açtım. 5'ini de sol şişime alıyorum. Hepsini birlikte bir kere ördüm. Şişimden çıkarmıyorum ilmeğimi. Şişime bir kere ilmek doluyorum. 2 oldu. Bir kere daha örüyorum. 3 oldu. Bir daha doluyorum. 4 oldu. Bir daha örüyorum. 5 oldu. Sol şişimdeki 5 ilmeği bırakıyorum. Arada bir tane düz örüyorum. Yine dolayarak, iki kere dolayarak ördüğüm ilmekleri açıyorum. 5'ini de açtım. Sol şişime alıyorum 5'ini birlikte. Bir kere ördüm. İpimi, ilmeğimi çıkarmadan sağ şişimden doluyorum. 2 oluyor. Bir kere daha ördüm. 3 oldu. Bir daha doladım. 4 oldu. Bir kere daha ördüm. 5 oldu. Sol şişimdeki 5 ilmeği şişimden çıkarıyorum. Bir tane arada düz örüyorum. Yine dolayarak ördüğüm ilmeklerin katlarını açıyorum. Açtım. 5'ini de sol şişime aldım. Bir kere ördüm. Sağ şişimden çıkarmıyorum. Doladım. 2 oldu. Bir kere daha örüyorum. 3 oldu. Bir daha doluyorum. 4 oldu. Bir daha örüyorum. 5 oldu. Sağ şişimde 5 ilmeğim olmuş oldu. Sol şişimdeki 5 ilmeği çıkarıyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın böylece bir kere modeli kurmuş olduk. Model yukarıya doğru örüldükçe anlaşılan bir model. Şimdi ikinci modeli şu aralara kuracağız arkadaşlar. Kaydırma yapacağız modelde. Model iki sıradan oluşan çok kolay bir model. İki sırada bir oluyor. Sadece kaydırma yapıyoruz. Yerlerinde, örneklerin yerlerinde değişiklik yapıyoruz. Şimdi tekrar bir kez daha beraber kuralım. Modeli arka sırada kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir önceki modeli kurarken hemen buradan başlamıştık. Çift dolayarak ters örmeye. Şimdi kaydıracağımız için bu tarafa doğru hemen başlamıyoruz. 3 tane normal ters ilmek örüyorum. 2, 3. Kenar ilmeğinden sonra bakın. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane, 1, 2, 3 tane ters ördüm. Şimdi bakın bu araya kaydıracağımız için modeli burada iki kere dolayarak ters örmeye başlıyoruz. 1, 2 kere doladım, 2, 2 kere doladım, 3, 2 kere doladım, 4, 2 kere doladım, 5. Arada bir tane ters örüyorum normal dolamadan. Tekrar 2 kere doladım, 1, 2 kere doladım, 2, 2 kere doladım, 3, 2 kere doladım, 4, 2 kere doladım, 5. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modeli araya kaydırıyoruz şimdi. Daha iyi anlaşılacak. Şimdi ön sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. 3 tane düz örüyorum. 2, 3. 3 tane düz örüyorum. Şimdi dolayarak, iki kere dolayarak ördüğüm ilmekleri açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bakın 5 ilmek açıyorum. Bunları sol şişime 5'ini de alıyorum. Bir kere ördüm. Sağ şişimden çıkarmıyorum. Bir kere doladım. Tekrar bir kere daha ördüm. 3 oldu. Doladım. 4 oldu. Bir kere daha örüyorum. 5 oluyor. Ve sol şişimdeki 5 tane ilmeği çıkarıyorum. Arada bir tane düzümü ördüm. Yine dolayarak, iki kere dolayarak ördüğüm ilmeklerimi açıyorum. Açtım. 2, 3, 4, 5 ilmeği sol şişime aldım. Bir kere ördüm. Sağ şişimden çıkarmıyorum. Bir kere doladım. 2 oldu. Bir daha ördüm. 3 oldu. Bir kere doladım. 4 oldu. Bir daha ördüm. 5 oldu. 5 ilmeğim var. Sol şişimdeki 5 ilmeği çıkarıyorum. 3 tane düzümü ördüm. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın modeli bu sefer bu aralara kaydırmış olduk. Bir kere daha beraber ördüğümüzde artık daha da anlaşılır olacak. Şimdi tekrar bakın, tekrar başa şu aralara kaydıracağımız için yine aynı bu ilk modeli kurarken yaptığımız gibi kenar ilmeğinden hemen sonra çift dolayarak örmelere başlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki kere doladım, 1, 2 kere doladım, 2, 2 kere doladım, 3, 2 kere doladım, 4, 2 kere doladım, 5. 5 tane ters ördüm, 2 kere dolayarak. Arada bir tane düz örüyorum. Tekrar 2 kere doladım, 1, 2 kere doladım, 2, 2 kere doladım, 3, 2 kere doladım, 4, 2 kere doladım, 5. Arada bir tane düz ters örüyorum normal dolamadan. Yine 2 kere doladım, 1, 2 kere doladım, 2, 2 kere doladım, 3, 2 kere doladım, 4, 2 kere doladım, 5 ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi ön sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Dolayarak ördüğüm ilmeklerimi açıyorum. Bakın 5 ilmeğimi de açtım. Sol şişime aldım. Bir kere ördüm. Doladım. Bir daha ördüm. 3 oldu. Doladım, 4 oldu. Bir daha ördüm. 5 oldu. Sol şişimdeki 5 ilmeği çıkarıyorum. Arada bir tane düzümü ördüm. Doladığım ilmekleri açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5'ini de sol şişime aldım. Bir kere ördüm. Doladım. Bir daha ördüm. Doladım. Bir daha ördüm. Diğerlerini sol şişimden çıkardım. Arada bir tane düzümü ördüm. Dolayarak ördüğüm ilmeklerimi açıyorum. 5 ilmeği de açtım. Sol şişimde topladım. Bir kere ördüm. Doladım. Bir daha ördüm. Doladım. Bir daha ördüm ve 5 kere 5 ilmek oluşmuş oldu. Sol şişimdeki 5 ilmeği bırakıyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Sıramı tamamlamış oldum. Bakın modeli 3 kere kurduk. Arka görüntüsü 3 defa kurduk. Model çok kolay arkadaşlar. Dediğim gibi 2 sırada bir oluşan, sadece kaydırıyoruz. Yerlerini değiştire değiştire. Hatta ben büyük bir parçada da çalışmıştım kamera arkasında. Onu da göstereyim size. Böyle kaydıra kaydıra yapılan ama çok kolay, iki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Arka görüntüsü de bu şekilde. Önden görüntüsü bu şekilde. Bakın yakından da göstereyim size. Bu modeli 2-3 renkte yapabilirsiniz, 4 renkte yapabilirsiniz, tek renkte yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde kullanabileceğiniz, yapabileceğiniz bir model. Yapımı da çok kolay arkadaşlar. Böyle beraber çalıştığımız renk ve pembeyle de ben daha öncesinde çalıştım. Yapımı çok çok kolay. Dilediğiniz yerde bebek, yetişkin örgülerinde kullanabileceğiniz hırka, yelek, battaniye, atkı, süveter, bere, yani bilemiyorum, tamamen tercihinize kalmış bir şey. Kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.